Evet, hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. En son Diaz'lı bölümde kalmıştık, burada kalmıştık. Buradan devam edeceğiz de silah almam lazım benim. Şöyle. Sıkan mıkan olur mu? Ay ay ay.
Oh, you really scary.
Gel abi, gel gel gel, çabuk çabuk çabuk. Heh, okey. Hadi kaçarız biz bunlardan. Hadi geçmiş olsun. Hop, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Oo, sakin. Uuu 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 uuu. Allah ay ay ay. Vallahi vallahi yazdım. Vallahi yazdım. Hiç umurum değil. Hiç umurum değil. Hiç umurum değil. Böyle bir görevi baştan yapamam. Güzel. Şöyle sus abi. Sus be. Haydi haydi koçum. Haydi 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 ıkın. Sakin. Sıkardım da mermim boşa gider. Hop merhaba. Salak patlıyor. Lan lan. Oğlum.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Heh.
Okay, I got you.
Oy. Ulan Lance. Bir D görevi açıldı. Muhtemelen Diaz'ın ipini çekeceğiz. <laughs> Vallahi yazdım. Hiç kusura bakmayın. Hile yazdım. Yapacak bir şey yok. Şimdi o burada güzel şeyler var. Stokta yok. Stokta yok. Stokta yok. Tamam, bunu alıyorum. Gelirse haber ver, olur mu canım? F. Ne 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 ne.
Tommy, Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh?
Tommy yalnız silah nerede abi?
<laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Okey abi de. Şu arabaya binip bir aspirin yazayım. Vallahi ne kadar hızlı yazdığımı hatırlamıyorum, öyle diyeyim sana. Evet, devam ediyoruz. Yani oradan devam ediyoruz tekrar. Hiçbir problem yok. Şuradan çıkış vardı. Ben ne, nasıl hatırlıyorum? Hı. Hazır gelmişken şu ibnenin görevini mi yapsam diye düşünmedi değilim. Ay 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 ay. Şöyle. Güzel müzikmiş.
Evet, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Şöyle gidelim. De ben şunun sesini de biraz kısayım. Şöyle. Okey. Ee, kendimi duyamıyorum çünkü ne dediğimi. Şimdi e, ilk önce hangisine gitsek? İlk önce şu bizim işaretli dayıya gidelim. Bakalım o dayı ne yapıyor? Ee, sen de ne iğrenç bir radyosun ya. Tamam, teliften falan korkmuyoruz da.
That good driving in Florida?
Dur abi dur. Ne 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 ne. Öyle bir şarkıydı galiba. Geç. V-Rock'ta ne varmış? Güzelmiş. Bu dursun. Kral geldim ben. Ne oluyor la? Bir şeyler oluyor ama şu anda hani. Neler oluyor pek anlayamadım. Güzel. Ee, telefona mesaj gelmiş. O yüzden. Sürat teknesi testi.
See, man.
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy?
Ha benim.
Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
Aynen.
No, I don't think I do.
Oh, yeah?
<laughs>
You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, he call you dumb, son.
Oy.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women.
Oho.
I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
<laughs>
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat.
Sen deli misin ya?
Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita one.
Büyük Johannes. Bu Johannes'in ne olduğunu demeyeceğim. Neyse. Yok vazgeç. Yok ya demeyeceğim.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Siz de merak etmeyin.
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Davranırız. Sen merak etme. Şimdi ama şeyin kapanması lazım. Radyonun.
Amigo, you're the man, man.
Heh, okey. Hadi gidiyoruz. Tamam şimdi bana bırakın sürmeyi. Sürmeyi bana bırakın. Madem adam olduğumuzu böyle kanıtlıyoruz. Oğlum D basmıyor lan. Heh.
O sıra var. Sıra var ve çok şey var. Ve direkt de duruyor ha. Dur.
Call yourself a man, man?
Tekneye bak. He, adam diyorum. Var mı? Ben böyle çarptırarak sürmeyi seviyorum kardeşim. Benim stilim bu. Tamam abi. Animasyonları anladık. Güzel animasyonlar. İyi animasyon kasmışsınız iki binde. <laughs> Oy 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 oy. Yalnız yetişemeyeceğiz mi acaba? Abi. Ha, okey. Sür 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 Tommy sür.
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Dur dur, anneni ağlatacağım ben seni, bekle. Bekle, gidip mami mami diye ağlayacağım peşinde. Bekle sen. bir kırk yetişiriz ya. Süre var gibi. Salak salak çarpmasaydık. Oy oy or- oraya kontrol noktası mı koyulur oğlum? Şöyle.
Not bad. You're a real man.
Ya ya. Ne oldu, fikrin mi değişti çocuğum? Ha? Ne oldu bir anda? Bir anda kaldın. He? Dur, şuradan dikkatli geçelim. Oh tamam mis. Bu, biz de biz de bu yarış bizde. Yarış değil gerçi ama. Şöyle şöyle hop şöyle. Güzel. Nice. Çok iyi.
Man, you the man, man. I like you, man.
Man man ne oluyor?
I like you a lot. Anytime, man, 'cause you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
<laughs> Ben bu adamları çok sevmeye başladım ya. Seviyorum seni Gones. yirmi saniyede burayı hüpletiriz yani. Öyle geçeriz.
You got big cojones, amigo.
<laughs> Seviyorum böyle Kübalıları. Neyse hadi gidelim. Dur buraya değil Tommy'cim. Tommy'cim fazla... Ah mis gibi yere çıktık. Golf arabası mı süreceğim? E, onu da süremiyorum zaten. Dur. Şurada Corvette olması lazım.
Ne ne Allah, Steam açıldı.
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better, so Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Sen kimsin ya? Allah'ım yarabbim. Tipleri bitmiyor burada ya. Dur şimdi. Ee, ondan önce benim bir araba bulmam lazım. Ne oğlum, araba yokluğuna mı girdiniz? Bu nedir ya? Bir tane araba olmaz mı ya? Seni alayım abi bari, ne edeyim? Şöyle. C'ye bir gideyim. Ondan sonra da videoyu bitiririm muhtemelen. C'ye gidip. Yani C'ye gidip videoyu bitiririm. Çünkü albay bize gel demişti. D'yi de bir sonraki şeyde yapacağım. Ee, normalde bu bölüm yapacaktım ama araya işte şey falan girdim. Şimdi D'yi yapacağım. C'yi yapacağım. Ondan sonraki bölümde de Diaz'ın ipini çekeceğiz efendim. Hadi bakalım. Polis bey, polis bey, polis bey. Lütfen polis bey, ama olmuyor. Anlaşamıyoruz sizle. Vallahi anlaşamıyoruz.
Welcome back to Fever one oh five, Vice City Soul Paradise with me, Manny, on Wheels of Steel.
Şöyle gidelim. C'yi de yapalım. Sonra da oyundan e, ay, oyundan demişim. Videodan e, videoyu bitirelim. Videodan çıkalım diyecektim. Şöyle buyurun, videodan çıkabilir miyiz <laughs> falan.
You vibe, you just let old lady go.
Ya polis bak, hep önüme önüme kırıyorsun, olmuyor çocuğum. Bilmem anlatabildim mi?
Freak on your sweet box, baby.
Şöyle. Bakalım bizim Cortez'imizin ne derdi varmış. Severim Cortez'i, severim. Cortez adam gibi adamdır. Aksine iddia eden Diaz'cıdır <laughs> falan. Merhaba canım. Merhaba merhaba. Biraz para da kazanmam lazım. sekiz bin iki yüz dolar çok az çünkü. Herkes güverteye. Hadi bakalım.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
Merhaba canım.
What's the problem?
Ah, the French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth ten guns. <laughs>
Bak bak, değerimi bilen birisi işte. Seviyorum böyle adamları. Adamlar, adam değerimi biliyor çünkü. Ee, Tommy de içte, işte. Aha, Fransızlar geliyor. Bunlar bala Fransızlar. İki arabada dört dört sekiz kişi iniyorlar ve hepsi aynı. Çok mantıklı. sekizer doğurmuş bir ana tabi. Hızını alamamış babası. Neyse. Neyse. Şimdi canım. Canlar. Krallar.
Side. They're attacking from starboard.
Sen kimi? Dur kral. Oy oy kafasını kopardım onun. Nerede lan? Oy çok iyiydi. Şöyle. Bu muydu? Harbi bu bu yani. Okey tamam. O da olur amigo. Hiç pro ananı satayım. Çıkarırız ya, çıkarırız, dur problem değil. Krallar.
The bridge up ahead.
Uy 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 uy. Şöyle. Lan lan. Dur vuramıyorum. Vuramıyorum. Şunları alayım. Merhaba merhaba çocuklar. Anan. Ölmedin mi sen? Lan ölsene ha. Dur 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 kral dur. Oğlum göremiyorum ki, önümü göremiyorum. Kaplama hatası yüzünden. Oğlum öl artık öl. Heh. Ya Rabbi şükür. Siz arkadakiler halledin. E ben bunları nasıl halledeceğim?
Oh my God, they've got a helicopter.
Ne? Helikopter bununla mı? Öl lan. Oo.
Tomas, kill them. My country will love
Ya üstümde patlayacak. O benim. Heh. Okey. Helikopteri de indirdik. Güzel. Şunu da ben... O, bir daha mı geliyor? Lan.
Oh, shoot the helicopter.
I mean, everywhere I look, there are French. I hate.
Güzel, güzel, güzel. Öldü o. Gitti o. Ben e, o arada şunu bir patlatayım. Böyle de patlıyor mu ya? Patlasana oğlum. Askeri. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ordu mu çağırıyorsunuz? Dur, dur, dur. Dur. E sen de illa patlayacaksın. Sen de biteceksin.
Oh. Sakın Tommy. Heh. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Cortez Mortez ölür diye. Patla lan. Güzel. Şunu da patlatalım. Ha, güzel. Bir tanesini patlatmak yetermiş. Güzel. Huh. Ne görevdi be? Güzel görevdi. Denizde. <laughs> Üste kalmışlar ama bunlar. Hadi. Heh.
Tomas, you have protected and served me well. But now you must leave us before we reach the open seas.
Tabii abi ne demek. Seni severim ya. Seni severim.
I will lower my personal launch. Keep it, my friend, a token of my gratitude.
Thank you.
Tabii eyvallah.
Uh, one more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Hem de nasıl biliyor musun?
Gracias, amigo. Hasta luego.
Hasta luego kardeşim.
Adios, amigo.
Adios amigo. Hadi. sekiz dakika daha oynayabilirmişiz. Ee, kırk beş. Tamam. Hadi bakalım.
Oh, great. You just you are business.
Ee, video süresine bakmadan videoyu bir daha bitirmeyeceğim efendim.
Scientists say you form ninety percent of our opinions on a person in the first day of the second week.
sekiz dokuz dakika daha oynarız. Daha ben ee, şöyle müsait bir yerde.
Hey, what scientists say is I teach you how to live that. Enough! This is pressing issues. Enough now, okay? Enough. Please, no more.
Şöyle.
Okay. My last panelist is someone that I
Kardeş sen bana bunu sakla dedin ama ben bunu yok.
program.
Saklamam yani.
Beautiful.
Niye saklayayım, değil mi?
So it says here. Vice City Civilian of the Year for nineteen eighty-five, Jenny Louise Kraft.
Dur.
Hi, Maurice. This is such a lovely studio.
Thanks.
Ee, şöyle.
How are you doing?
Great.
Ya denizin ortasında da aramazsın yani.
All right, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offence to you acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, you know.
Hadi be.
Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate.
Tamam abi hatırlarım da.
Why? Well, life's great, isn't it? <laughs> I mean, good things come my way because I hold
Okey. Hayır. Heh. Okey. Mis. Mis gibi. Mis. Çok iyiyiz. Koşan adam arabaya yetişiyor oğlum işte. Bizdeki de böyle bir mantık. Şu Diaz'a gideceğim. Aynen. Madem e, bölümü bitirmeme kararı aldık. Şu Diaz'a bir gideceğim. İpini bir çekeceğim Diaz'ın. Yeter. Şöyle. Diaz canım. Nasılsın canım? İyi misin? Allah iyilik bir sağlık versin. Dur bekle. Geliyor.
De gel buraya de. O konak benim olacak ya Rabbi. Ya Rabbel alemin düşüyoruz. Gaza gaza gaza. Bunların hepsi gaza. Ya lanet olsun. Polis bey iki dakika durmuyorsunuz ama. Çok ayıp, çok ayıp. Bu yaptığınız çok ayıp. Oy hayır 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 hayır. Ya hayır. Bir şey demiyorum. Vallahi hiçbir şey demiyorum yani. Ya desem ne demesem ne de. Neyse. Bir şey gene de bir şey demiyorum. Dur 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 dur. Phoenix. Phoenix dur. Phoenix'i severim. Phoenix miydi bu neydi? Öyle bir şey olması lazım. Aynen Phoenix. İlk önce bir silah alayım. Tabi polisler e, alayına el koyduğu için. Şöyle. Ama abartmayacağım silahı. Şöyle gidelim. La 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 la. E bu mu? Şarkı bu mudur yani? Bir tek beat var, o kadar mı? Ya dur bir polis ya. Allah Allah. Bir silah almaya gideceğiz onu bile. Okey hadi. Şimdi tabanca almıyorum. Pompalıya gerek yok. Kruger'ı bir alayım. Kruger'ı bayağı bir alacağım. Şunu bir tane alacağım. Şunu şöyle iki tane. Şunu da bir tane. Hadi. Hadi eyvallah. Bir de çelik yelek. Okey. Hadi gittim ben. Kolay gelsin kral. Diaz'a bir gideyim. Diaz'ın ipini çekmek istiyorum çünkü gerçekten. Abi dur. Heh. Diaz ipini çekecek oğlum. Gel buraya. Dur. Diaz'ın ipini çekmeye. Hadi. Nereye gidiyoruz? Dur şurasıymış. Gidek o zaman. Şöyle aman. Heh. Dur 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 dur. Bir dakika. Şu an Diaz'ın ipini çekmeyi çok istiyorum. Hakikaten. Şöyle. De ben niye yolu uzattım acaba salak gibi? Onu şey yapamadım, çözemedim sadece. Şöyle. Diaz efendi, lensi kaçırmanın bedelini ödeyeceksin şimdi. Gel.
Şu görevden de sonra kapatırız zaten. Heh. Soy görevli. Bir bölüm. Alens geldi. Hadi bakalım.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
Adam bulur. Bu adam tehlikeli.
You like?
Yeah, I like.
Ben aldım abi aynısını. Gerek yoktu. Sağ ol ama ya. Eyvallah. Aha Diaz. Bak bak ecelin geldi bak.
Don't piss me off, man. Keep moving.
Ee, sen de silah alacaksın demek.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Bence de, bence de, bence de.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Sen kendini koru da. Çok iyi. Çok iyi. Süper. on numara gidiyoruz. Şöyle kimseye belli etmeden gitmek istiyorum. Şöyle. Güzel. Süperiz ya. on numarayız. Aha. Öyle mal gibi <laughs> dikiliyorlar ha. <laughs> O çok iyi. Bu kadar adam alabileceğimi tahmin etmemiştim. Gizli yani. Oh. Bir tane. Şu iki mi? Yoktur. İki yıldız polis bana koyar mı ya? Sen ne diyorsun ya? Uy, kafası koptu. Hah. Tamam. Şöyle koşayım azıcık. Heh. Şöyle. Kral. Arkadaşın ölüyor yanı başında, adam bakıyor. He, öldün mü? Öl öl, devam et falan. Bu nasıl bir mantık oğlum? Şöyle. Dur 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 dur. Şimdi burada biraz e, adam olabilir. Adam. Merhaba. Merhaba adam. Sen la korktum lan öyle. Lan dur dur. Bekle, öleceksin şimdi. Aferin lan. Dur dur, önden ben gideyim salak. Öleceksin şimdi. Çok iyi. Mis gibi mis gibi gidiyoruz şu an.
Diaz must be inside.
Tabii. Harbi mi yani? Dur dur dur. Burada dur. Burada dur. Şurada adam vardı. İyi, güzel hatırladım. Hop. Hadi bakayım. Vallahi yüz yüz sahip sağlıkla geldik vallahi. Süperiz.
Şöyle. Geliyor musun sen bu arada? Hah, okey. Diaz oğlum ananı şey yaptım şimdi, gel. Şöyle dinlen abi. Dinlen dinlen. Zaten konak soymuyoruz ya. Başka bir şey yapıyoruz yani. Çok iyi. Ee, çok iyi. Etti iki.
Who you think you are, amigo?
Uy tek. Tek yedi. Mal ne yapıyorsun oğlum? Bir tane burada adam yok.
Beautiful high ceilings in here.
Adam öldürmeye geliyor ama adam buranın tavanı güzelmiş diyor ya. Bu nasıl bir bakış açısı oğlum? Püf. Aynen lan kanka, tavan güzel. Birazdan göstereceğim ben sana tavanı. Uy! Lan ödüm patladı. Ödüm patladı. Şöyle. Haydi yavru. Eh Diaz.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Eat this, you murdering bastard!
Mal. Ya sen ne sıkıyorsun oradan? Ha? Başka var mı? Dayak isteyen var mı başka? Oy. Heh, ne oldu? Öyle hava yapıyordun. Ne oldu çocuğum? Ne oldu?
You stupid pricks!
Ya bir git ya.
My beautiful house! Look what you've done to it!
Ölüyorsun oğlum. Ölüyorsun, ölüyorsun.
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy.
Vallahi ben de sana güvenmiştim de. Ay, olmuyor işte. Öyle.
I would have had you made.
Say goodnight, Mister Diaz.
Oy. Diaz da G G. Gayrimenkulü de aldık. Hadi bakalım. Vercetti konağını artık sahibiz. Oha, elli bin verdi. elli bin. Şöyle kaydedeyim. Burada da kaydetmezsem zaten hiçbir yerde kaydetmeyeyim. Şöyle. Evet diyelim. Üçüncü slota da kaydedip videoyu bitireyim. Temiz kıyafetler güzel. Şunu da alayım. Ve bu kadardı. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.